Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir kurabiye tarifi hazırladım. Çikolatalı Hindistan cevizli bu ıslak kurabiyeyi çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Herkesin evinde kolaylıkla hazırlayabileceği bir tarif. Yaparken açıkçası bu kadar lezzetli olabileceğini düşünememiştim. Vereceğim ölçüden 43 tane kurabiye çıktı. Oldukça da bereketli bir tarif olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Oda ısısında yumuşamış 250 gram margarin kullandım. Dilerseniz siz tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri güzelce karıştıracağız. Bu arada kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre ve su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Bunu iyice karıştırdıktan sonra 4 yemek kaşığı tepeleme nişasta ekleyeceğim. Mısır nişastası kullandım. 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu. Tarifte 4 su bardağı kadar un kullanılmış. Yalnız benim kullandığım un miktarı 5 su bardağı oldu. Unu eleyerek azar azar ilave edelim. Çünkü kurabiye hamuru bir anda toparlanır. Eğer unu fazla eklerseniz hamurunuz sert olacaktır. Gördüğünüz gibi unu azar azar ekliyorum ve her seferinde de eliyorum. Yine bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Daha sonra birazcık elimle yoğurmaya başlayacağım. O süreçte zaten un isteyip istemediğini hep birlikte göreceğiz. Şu an için elime yapışıyor. Birazcık daha un ilave ettim. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurdukça toparlandığını göreceksiniz. Bu kısmı özellikle kesmedim. Son kez un ilavesi yapıp tekrar bir yoğuracağım ve bir anda nasıl toparlandığını göreceksiniz. Bu kısmı özellikle görmenizi istediğim için kesmedim. Bakın, elim artık yapışmıyor. Sadece toparlanması gerekiyor. Birkaç kez daha yoğurduktan sonra hamur tamamen kıvamını almış olacak. Elimize yapışmayan oldukça yumuşak bir hamur olmalı. Kıvamı bu şekilde olacak. Hamurumuz hazır olduğuna göre şekil vermeye geçebiliriz. Hamurdan fındıktan büyük, cevizden küçük olacak şekilde bir parça alıp avucumuzun içinde yuvarlayalım.
Yuvarladıktan sonra çok ezmeden bu şekilde hafif üzerine bastırarak şekil verelim. İnce olacak. Çok kalın yapmayalım. Küçük küçük yapacağız. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Yuvarladıktan sonra avucumuzun içinde hafif üzerine bastırarak şekil veriyoruz ve tepsiye diziyoruz. Dizerken çok aralıklı dizmenize gerek yok. Oldukça bereketli bir kurabiye. Bu şekilde 86 adet yuvarlak elde ettim. Ve toplamda 43 adet kurabiyemiz olacak. İlk şekil verdiğim biraz küçük olmuştu. Onu birazcık büyütmek istedim. Eğer bu kadar fazla yapmak istemezseniz ölçüyü yarıya indirerek de yapabilirsiniz. Ya da bir kısmını yaptıktan sonra dondurucuda bekletebilirsiniz. Bir tepsiye sığmadı tabii ki. İlk tepsiyi hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 160 derece fırında 15 dakika pişireceğim. 15 dakikadan fazla bekletmenize gerek yok. Tabii ki her fırın kendi özelliğine göre farklılık gösterecektir. Ama mutlaka kontrollü olmalıyız. Pembeleşince hemen çıkarmalıyız. Hatta hafif beyaz kalmalı. Lütfen çok fazla pişirmeyin. Bu arada ikinci tepsiyi de halletmiş olduk. İlk tepsimiz fırından çıktı. Birazcık soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra şekil vereceğiz. Gördüğünüz gibi pişti. Hafif altı pembeleşti ama hala beyaz. Dediğim gibi çok fazla pişirmenizi önermiyorum. İlk tepsiyi çıkardıktan sonra hemen ikinci tepsiyi de fırına verdim. Onun da pişmesini bekleyeceğim. Bir 15 dakika kadar beklemem gerekiyor. Bu arada ilk tepsimiz de soğumuş olacak. Evet, şu an iki tepsi de pişmiş oldu. 1,5 tepsi kadar çıktı. Toplamda 86 adet yuvarlak kurabiye elde ettik. Bunları hazırladıktan sonra da 43 tane hazırlanmış şekilde kurabiyemiz olacak. Kurabiyelerin arasına sürülebilir çikolata kullandım. Siz dilerseniz herhangi bir marmelat, reçel de kullanabilirsiniz. İnanın hepsi çok yakışacaktır. Çikolata gerçekten çok yakıştı, onu söyleyebilirim.
Arasına yeteri kadar çikolata sürdükten sonra diğer kurabiyeyi de üzerine kapatıp kenara alıyoruz. Ben hepsini bu şekilde hazırladım. Daha sonra süt ve hindistan cevizine bulayacağım. Siz dilerseniz bu şekilde hazırladığınız anda hemen süte ve hindistan cevizine bulayıp direkt servis tabağına da alabilirsiniz. Ama bu şekilde bana daha kolay geldi. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zili aktifleştirirseniz yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Tarifle ilgili sormak istediğiniz her şeyi yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel, tam ölçülü birçok tarif var. Kanalımı ziyaret ederek o tariflere de göz atabilirsiniz. Bütün kurabiyeleri bu şekilde hazırladım. Şimdi yapmamız gereken süt ve hindistan cevizini yanımıza alıp kurabiyelerin son aşamasını hazırlamak. Kurabiyeleri önce soğuk süte hızlıca batırıp çıkarıyorum. Lütfen çok bekletmeyelim. Çok bekletirseniz çok fazla yumuşar. Devamında hemen hindistan cevizini bulayalım ve kenara alalım. Hepsi bu kadar. Her yerine gelecek şekilde süte batırıp çıkarıyorum. Ve devamında hemen hindistan cevizini bulayıp kenara alıyorum. Söylediğim gibi sütün içinde uzun süre bekletmeyin. Dağılabilir, çok fazla yumuşayabilir. Batırıp çıkarmanız yeterli olacak. Lütfen süte batırma konusundaki püf noktasına dikkat edelim. Videoyu atlamadan izlerseniz bu püf noktaları da kaçırmamış olursunuz. O nedenle denedikten sonra ya aynısını yaptım ama benimki bunun gibi olmadı dememek için lütfen detaylara dikkat edelim. Bütün kurabiyeleri bu şekilde hazırlayalım. Bu arada tarifin ölçülerini ayrıntılı olarak açıklama kısmına da bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Benim de ilk kez denediğim bir tarif. Açıkçası ben de bu kadar lezzetli olabileceğini inanın düşünmemiştim. Tadına baktıktan sonra gönül rahatlığıyla sizlerle de paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Tadıyla ve görünüşüyle gün masalarınızı süsleyecek, misafirlerinizin gönlünü fethedecek bir ıslak kurabiye tarifidir. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Tarif defterinizin belki de favori kurabiyeleri arasında olacak. Buraya kadar izleyip tarifi beğendiyseniz lütfen videonun altında bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.